Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. 9. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tercümeye devam ediyoruz. 3. ünitenin ikinci dersindeyiz. El-Vahdetü Thâlitheti 3. ünite. Et-Dersü Thâni 2. ders. Sayfa 108. İstemi' sen dinle. Ni ilel kelimati. Kelimeleri dinle ve aitha ve o kelimeleri tekrar et. Sümme teemmel sonra incele, düşün ne maaniha o kelimelerin anlamlarını düşün. Buradaki he zamirleri kelimeleri gösteriyor. Ona işaret ediyor. O kelimeleri tekrar et. O kelimelerin anlamlarını düşün demek. Kelimeleri dinle, tekrar et, sonra anlamlarını düşün. Toplu manası bu şekilde. El fevakihu vel hadravat. Meyveler ve sebzeler. Tüffah, elma, havk veya hoh, hoh da diyorlar Ürdün'de Araplar. Şeftali, keraz, kiraz, kumethri, armut, basal, soğan, tin, incir ve tini ve zeytuni sure var. Tin suresi. Badincan, patlıcan, tamatim, domates, mişmiş, kayısı, cezer, havuç, battıyıh, karpuz, berkuk, erik, aynep, üzüm, patata, patates. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. İstemiya, sen dinle, nilel kelimati, kelimeleri, ve aitha, onları tekrar et. Sümme teemmel, sonra düşün, maaniha, anlamlarını düşün. El elvan, renkler, ahmer, asfar, esvet, portukali, verdi. Peki bunlar ne demek arkadaşlar? Manaları zaten var. Niye geliyor? Şöyle düzeltelim. Allah Allah. Ahmer, kırmızı. Asfer, sarı. Esvet, siyah. Portukali, turuncu. Verdi, pembe. Verd burada gül demek. Gül rengi yani pembe. Gül pembe olunca ahtar, yeşil. Ezrak, mavi. Ebyat, beyaz. Bünni, kahverengi. Benefseci, mor. Menekşe, mor. Ramadi, bu da gri demek arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bunlar zor değil.
İstemiya, sen dinle. Ni ilel ibarati, ifadeleri. Yani şunlar ifadeler. Ve aitha, ve onları tekrar et. Bikem hâzâ, bu kaça? Hâzâ bu arkadaşlar. Kem kaç? Bu kaç? Ama bu B harfi de burada A manasında yani tam karşılık olarak. Bikem hâzâ, bu kaça? Bu A'yı göstersin. Kaç? Hâzâ da bu. Bu kaça? Kem hâzâ, bu kaç? Bikem hâzâ, bu kaça? Ma levne hâzâ, bunun rengi ne? Rengi ne? Bu nun oluyor çünkü bu şekilde karşıda tam olarak cümle olduğu zaman. Hâzâ bi lira vahide. Şimdi burada ne dedik? Bu kaça? Hâzâ, buralar soru, buralar cevap. Hâzâ bu bi liratin vahidetin. Bu bir lira. Bu bir liraya diyelim. Soru cevaba, cevap soruya münasip olsun. Bu bir liraya. Peki bunun rengi neydi? Levnuhu ebyad. Bunun rengi beyaz. Levnuhu, bunun rengi ebyadu, beyazdır. Bahrul esved, bahrul ebyad, Akdeniz. Evet, orada da ak manasına geliyor. Şimdi eyyuhuma erhas, hangisi ucuz? Et-tuffah erhas minel ineb. Tuffahu meyve, erhasu elma. Et-tuffah elma meyve değil. Fevakih meyveydi. Erhasu daha ucuz. Minel inebi. Minel inebi. Erhas ismi taftil min harfleriyle kullanılır devamlı. Ekber, esgar bu manalarda. Erhas daha ucuz. Minel inebi üzümden daha ucuz. Elma üzümden daha ucuz. Yani hangisi ucuz? Elma üzümden daha ucuz dedik. Eyye hidme. Yani hidme, hizmet demek ama nasıl yardım edebilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Bu manaya geliyor. Bu bir kalıptır. Bunu olduğu gibi ifade, yani bu ifadeyi olduğu gibi ezberleyeceğiz. Ene bihace, ihtiyacım var. İlâ kamisin ezraka. Kamisin ezraka. Mavi gömleğe ihtiyacım var. İhtiyaç duyuyorum. Yani onu almak istiyorum bu manada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir eşleştirme var. Sil, eşleştir. Beynel kelimeteyni, iki kelime ve sura, resimler. Fotoğraf ve iki kelime arasını, yani şöyle diyelim daha doğrusu. Beynel kelimeteyni, iki kelime ve sura bir fotoğraf. Görüyoruz. Bir fotoğraf, iki kelime. Arasında bir eşleştirme yap. Yani alaka kur. Kema fil misal. Örnekteki gibi mesela hıyar, salatalık. Burada resmi var. Ahtar, rengi ne? Yeşil.
Yani salatalık yeşil. Bu manada renginin ne olduğunu göstermiş oluyor. Şimdi bu şekilde arkadaşlar bir eşleştirme yapacağız. Başlıyoruz. Şu şekilde. Bunun rengini de değiştirelim. Peki verde gül. Gül nerede arkadaşlar? Burada. Yani şurada daha doğrusu. Peki bunun rengi ne arkadaşlar? Bunlar niye böyle karışmış? Pembe değil mi? Şöyle. Verdi. Üst üste yazmışız. Evet. Sonra hakibe, çanta. Nerede? Burada. Peki bunun rengi ne arkadaşlar? Bunni. Kahverengi. Bün kahve demek zaten. Bünni de kahverengi oluyor. Vert gül, verdiğinin pembe olduğu gibi gül, gül rengi yani. Hiza ayakkabı. Şöyle getiriyoruz. Evet, bu ayakkabı ne arkadaşlar? Rengi siyah. O zaman burayla eşleştirme yapıyoruz. Bunun rengini bir değiştirelim. Evet. Hıyar, salatalık zaten yapılmıştı. Pazincan. Şöyle. Peki bunun rengi ne arkadaşlar? Benefseci, mor. Şuraya işaretliyoruz. Bahar, deniz. Şöyle. Deniz nerede? Ha, burada. Buradan alıyoruz. Buraya geçiyoruz. Patata. Patates. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Asfar, sarı diyoruz. Buraya işaretliyoruz. Tamatim. Şöyle buraya aldık. Buraya getirdik. Nerede? Kırmızı, ahmer. Bu arada renkleri de tekrar etmiş ve öğrenmiş oluyoruz. Kamis. Nerede? Kamis, gömlek. Bu ne arkadaşlar? Gri. Bunu buraya getirdik. Portakal. Nerede? Burada. Peki bunun rengi ne arkadaşlar? Tabii ki portakali olur. Turuncu, yani burası. Evet, eşleştirme bu şekilde karışık gibi görünüyor ama dikkat edersek mesela şöyle portakal dedik. Buraya getirdik. Buradan aldık. Burada. Mesela hida diyelim. Hida burada. Ok işareti geldi. Ayakkabı. Böyle siyah. Burada nesnelerin isimleri, burada kendileri resim olarak, burada da hangi renk oldukları. Bu şekildeydi. Devam ediyoruz.
İstemiye sen dinle ni ilel hivari diyaloğu ve kra'hu onu oku thumme ktubhu fi defterik sonra defterine yaz. Fi mahallil hadravati. Biraz büyütelim. Evet, yani manavda. Hadravat, hudrava, hadravat, meyve, sebze satılan, sebze demek normalde, sebze satılan yer de, ya biz buna manavda diyelim. Çünkü Türkçe'de karşılığı o şekilde çünkü. Bakıyoruz Ahmet ve Hudri, yani pazarcı arasında, meyveci, manavcı arasında bir ne var? Diyalog var arkadaşlar. Onu okuyacağız şimdi. Şöyle yapalım. Esselamu aleyküm, selamun aleyküm, ve aleykümselam dedi. Eye hidme, nasıl yardım edebilirim, nasıl yardımcı olurum? Ene bihace ila ba'dil hadravat, bazı sebzelere ihtiyacım var. Bikemit tamatim, domates kaça? Et tamatim bi lirateyn, domates 2 liraya. Şu anda da 5 lira. Kem kilo, yani bu kitap 200 sene önce hazırlandığını düşünürsek o zaman öyleydi. Kem kilo turidu minet tamatim. Kim demişim ya bura kem. Kem kaç kilo, kilo turidu istiyorsun minet tamatim. Domatesten kaç kilo istiyorsun? Yani veya kaç kilo domates istiyorsun? Yekfini bana kafi yeter. Kilo vahid. 1 kilo yeter bu manada. Ve bikem el hiyar. Salatalık kaça? El hiyaru bi lira vahide. 1 lira. Kem kilo turidu minel hiyar. Salatalıktan kaç kilo istiyorsun? Selâsetu kilogramat min fadlik. Dikkat edelim, bu kelime cemi olduğu için böyle oldu. Lütfen 3 kilo da salatalık diyor. Hadır, tamam, olur. Emrin başım üstüne gibi manaları var. Ve hel turidu şeyen ahar? Bir şey ister misin? La, hayır, şükran, teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet. Hudari. Hudari, hudari. Yani sebzeci ve Ahmet arasındaki diyalog bu şekildeydi arkadaşlar. Burada Türkçesi yazdığı için üzerinde durmayalım. İstemeyesen dinle ilel muhadesetil hatifiyeti. Telefon konuşmasını. Thumma qra'aha. Sonra onu ne yap? Oku. Telefon konuşması, muhadese hatifiye. Yani görüşme olmaz burada. Çünkü hadis konuşma demek. Esselamu aleyküm ya ümmi. Selamun aleyküm anne. Aleyküm selam yebni.
Ya İbni'dir arkadaşlar. Buradaki daha önceki derslerde söyledik. Sülasinin istifal babının bazı hemzeler var. Onların başındaki o hemzeler düşer. Hemzeyi vasıldır. Vasıl zaten geçiş, geçmek demek. Geçiş halinde düşen hemzeler vardır. Burada mesela yebne, yebni diyoruz. Hemze tübnin, vebne min, vebnetin bunlar da var. O sülasiyle beraber bazı kelimelerin hemzeleri de düşer. Onun için yebni, ya ibni demiyoruz. Yebni. Burada kısaltıyoruz. Aleykümselam oğlum. Ene fis-suqi elan, ben şimdi çarşıdayım diyor çocuk. Ve nesitül hacatil menziliyeti, ev ihtiyaçlarını unuttum. Nesitü unuttum. Ensa unuturum, unutuyorum. Şimdiki ve geniş zaman. Nesitü mazi, ben unuttum. Hel minel mümkün, mümkün müdür? En tezkuri. Tezkuri tekrar söylemen. El kaime listeyi merra thani ikinci kez, yani tekrar söylemen. Ve ene ektubuha ve onu yazayım. Yani sen ikinci kez söyle. Zikret, zikret. Biz bunu Türkçe'de kullanıyoruz. Zikretmek yani burada söylemek manasına geliyor. Eğer ki tüzekkiri olmuş olsaydı hatırlat olurdu. Tetezekkeri olmuş olsaydı o zaman da hatırla olurdu. Evet, yani bu zikir kelimesi tef'il babından olursa hatırlatmak olur. Tefe'ul babından olursa hatırlamak olur. Ene etezekker, ben hatırlıyorum. Ene uzekkir, ben hatırlatıyorum gibi. Evet, çocuk annesine ne diyor? İkinci kez onu oku, söyle, ben onu yazayım diyor. La be's. Önemli değil, yani sorun yok manasında burada. Ektüp, üktüp iden o zaman yaz. Üktüp sen yaz. Ektüp ben yazayım. Üktüp sen yaz. Emre hazır. Tamatim thelâthet kilogramat 3 kilo. Hıyar kilograman 2 kilo. Bazincan patlıcan kilo ve nısf 1,5 kilo. Bakdunis maydanoz baka bir demet. Baka arkadaşlar demet. Ma su 5 lira litrat 5 litre. Şay kilo. Çay da 1 kilo. Eşkuruke. Teşekkürler ya ümmi anne. Tekrar etmiyorum arkadaşlar. Aşağıda zaten manaları var. Mesela kilo ve nusf. Nısf. Ürdün'de Araplar nus diyorlar. Amice yani sokak dilinde. Nus diyorlar. Burada nısfu. Kilo ve nısfu. 1,5 kilo demek. Şurada başka ne vardı? Baka demet demek. Litre, litrat. Hamse litrat, 5 litre. Şay kilo. Yani kilo vahit değil de kilo dediği zaman onun 1 kilo olduğunu anlıyoruz. Peki devam edelim. İstemi sen dinle ilel kelimati. Kelimeleri dinle. Arkadaşlar şöyle kanalımızın bir tanıtımını yapalım. Yani oynatma listelerinde 9. Arapça ders kitabının 9. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi nasıl bulacaksınız? Ona bir bakıverelim.
Evet arkadaşlar, Bilgi Akademi kanalımın ismi. Unutmuyoruz. Bilgi Akademi. Şöyle oynatma listesine geldiğimiz zaman arkadaşlar şu an kanalımızda 679 video var. Bilginiz olsun. Zaten görüyorsunuz hangi video ne kadar. 11, 12 hepsi yazıyor. Bak 99 video var. El Arabiyetü Benedik Arapça konuşma. Daha ziyade üniversitelerde okunuyor o kitap. Evet, gördüğünüz gibi 9. sınıf Arapça ders kitabı tercümesi burada. 41 video var. Bütün ünite, yani 3. üniteyi bitirdiğimiz zaman toplamda bir 45-46 video olur. Buradan tıklıyoruz. İşte burada arkadaşlar. 9. sınıf Arapça ders kitabı tercümesi. Burada oynatma listelerinde ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde reklamlar çıkar. Eğer ki ilgi alanınıza giriyorsa tıklayın, burada reklam var. Girmiyorsa şöyle atla dersiniz. Niçin? Çünkü biz bunu kendimiz bunu ayarlamıyoruz. Bunu YouTube otomatik olarak koyuyor. Yani kendimiz dakika dakikada reklam koyabiliriz. Ama öyle bir şey yapmıyoruz. Biz YouTube'a bırakıyoruz bunu. O otomatik olarak 3 dakikaya, 5 dakikaya, 10 dakikaya kendisi ayarlıyor. Bunun bir sistemi var. Evet arkadaşlar, birinci ünite birinci ders böyle başlıyor. Nereye kadar? 5. 6. üniteye kadar arkadaşlar bütün ders kitabının tercümesi var. Şu an için 41 video var. Bu 45-46 video olacak. Bilginiz olsun. Şöyle geri gelelim. Bir şey daha göstereceğim. Mesela diğer sınıftan kardeşleriniz, akrabalarınızdan diğer sınıfta olan varsa mesela 12. sınıf ders kitabı tercümesi 75 video tamamı hazır. 11. sınıf 40 video. Yani 5 sınıftan 12. sınıfa kadar. Yani şu an bu şekilde bütün sınıfların Arapça ders kitaplarının videosu tercüme edilmiş hali mevcut. Bununla beraber 12 sınıf 1. dönem 1. yazılı Arapça yazılı sınav soruları var. Din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim ve Arapça, onu da bilin. Bir de şurada arkadaşlar tümünü oynat diyelim. Dini hikayeler var. Bunu da öğrenciler için hazırladık. Neden? Derslerden, yazılılardan biraz sıkılırsanız bir değişiklik olsun diye arkadaşlar bunları izleyebilirsiniz. Mesela Abraş, Kör ve Kel'in hikayesi. Şöyle gelelim.
İsrailoğulları arasında biri Abraş, biri Kel, biri de kör üç kişi vardı. Allahü Teala onları sınamak istedi ve kendilerine bir melek gönderdi. Melek Abraş'a geldi. En çok istediğin şey nedir dedi. Abraş, güzel bir renk, güzel bir ten ve insanların iğrendiği şu halin benden giderilmesi.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar bunları ara sıra böyle bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bunu şimdi kapatalım, biz dersimize dönelim.
İstemiya sen dinle ilel kelimati kelimeleri ve aitha ve o kelimeleri tekrar et. Sümme teemmel sonra düşün maaniha anlamlarını. El melabisu elbiseler, kamis gömlek, tennura etek, blufer evet, hiza ayakkabı, sirval pantolon da kullanıyorlar Ürdün'de Araplar. Pantolon, kubba'a şapka, cevrap çorap, curap, cevrap, rabtatu unuk kravat. Rabta bağlamak, irtibat. Hizam kemer demek. Devam ediyoruz. İstemi'lel ibarat ifadeleri dinle ve aitha ve onları tekrar et. Mektub fi defterik sonra defterine yaz. Lira vahide 1 lira. Liratan ithneten 2 lira. Thelâthu lirat 3 lira. Erba'u lirat 4 lira. Hamsu lirat 5. Sittu lirat 6. Sebu lirat 7. Semaniye lirat 8. Tis'u lirat 9. Aşru lirat 10. İhda aşrate lirat 11. İthnete aşrate lirat 12. Riyal vahid. Bunların Türkçelerini yazmadım. Bir buraya yazdım ama neden? Çünkü şu zaten şu sayılar bildiğiniz için bunları zaten karşılığını bilirsiniz. Riyalan ithnan yani bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Liratan ithnetan 2 riyal Suudi Arabistan para birimi. Thelâthu riyalatin 3 riyal. Erbaatu riyalatin 4 riyal. Hamsetu riyalatin 5 riyal. Sittetu riyalatin 6. Seb'atu riyalatin 7. Semaniyetu riyalatin 8. Tis'atu riyalatin 9. Aşratu riyalatin 10. Ahad aşara riyalen 11 riyal. İthna aşara riyalen 12 riyal. Evet arkadaşlar, para birimleri de bu şekildeydi. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu ikinci dersin bitmesine 3 sayfa kaldı alıştırmalarla beraber. Orayı da ayrı bir video yapacağız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah.